Hafta sonu 2 günlüğüne arkadaşımın da arkadaki göl evine geldik. Dedim ki o zaman ben benim tatlılarıma hemen bir vlog çekeyim. Küçük, kısa, çok uzun değil. Sizi baymayacağım. Kendimi de baymayacağım. Şimdi buradayken bütün gün video da çekmek istemiyorum. Aslında istiyorum da bir tarafımda. Size her yaptığımı da göstermek istiyorum ama dedim ki bir günümü çekeyim. Bakalım severler mi? Eğer severseniz bundan sonra gittiğim yerlerde daha uzun vloglarda çekebilirim. Deyip o zaman bir cumartesi günümü hadi beraber geçirelim. Sabah böyle bir 10.30-11 gibi uyandım. Aşırı güneşli, çok güzeldi hava ama ben böyle hazırlanıp aşağı inene kadar güneşi biraz kaçırdım. O yüzden ertesi gün güneşi yakalamanın peşindeyim. Bu arada tabii ki sizi ASMR'sız bırakmam. Burada bir küçük masaj yaparım. Sizin suratınıza da, kendi suratıma da. Ben mutlaka tatile gittiğimde de böyle maskemi götürürüm. Yüz bakımımı yaparım. Bunu asla ihmal etmem. Çünkü kaçırılmış bir gün bile bir gündür. Ay, saçlarımı taramayı özlemişim. Hatta sizin saçınızı taramayı da özledim. İstanbul'a döner dönmez size güzel bir ASMR yapacağım. Uzun bir saç tarama, anlaşılmayan fısıltılar, tappingler, speed paintingler, pomponlu makyajlar, role playingler, bunların hepsini yapacağım. Ama şurada biraz bir iki gün kafayı aşırı dinlemek istedim. İstanbul'un o binalarından kaçıp yine buradaki yıldızlara, gökyüzüne, ağaçlara gelmek o kadar hoşuma gitti ki. Ben onu kesinlikle tekrar anladım. Ben doğa insanıyım, deniz insanıyım, ağaç, yeşillik, gökyüzü, kafayı çıkardığımda yeşillik görmek istiyorum, gökyüzü, yıldızları görmek istiyorum. Ama tamamen burada da yapamam. Aslında şehir hayatını da biraz seviyorum. İşte böyle karışık duygular içinde kendime yüz bakımımı yaparken yeni dövmemi beslemeye karar verdim hemen. Çünkü yeni dövmem aşırı acıyor. Elimin üstü tabii ince deri. O yüzden de antibiyotikli böyle bir bant yapıştırıyorlar. Ondan yapıştırmadılar. Çünkü elimin üstünde durmazmış. Ama işte böyle idare ediyorum. Şu yüz bakımımın üstüne de bir Kiehl's'ın bir maskesi var. Onu arıyorum aslında. Çok güzel bir serum. Bu maske de güzel bak bu arada. Bu Kiehl'in Kil maskesi. Ama ben aslında bakayım ha, şu Kiehl's'ın serumunu çok seviyorum. Yüz maskesinin bu böyle inanılmaz moisturizer bir özelliği var. Çok nemlendiriyor. Ben bunu tekrar koyarım. Yarın da kullanacağım çünkü. Bu arada tuvalet kağıdıyla sürdüm. Bütün yüzüme yapıştı. Size göstermedim. Ama neyse, şu Kiehl's'ın serumunu da sürdükten sonra cildim bayağı toparlıyor.
Bayağı toparlıyor. Sabahları hele özellikle böyle yerlerde kupkuru kalkıyorsun, tahmin edersiniz. Şehirde bu kadar kurumuyorsun ama burada herhalde oksijenden cilt kuruyor, çok saçma. Halbuki daha bile iyi olması lazım. Neyse, ben dediğim gibi kendi masajımı, facial'ımı, skincare'imi asla ihmal etmem. Bunu mutlaka yaparım ama bu arada acıktım da artık. Parfümü de sıkarım. Bu arada duşumu almıştım. Proteinimi doldurup bir yürüyüşe şöyle çıkayım diyorum. Güzelliğe bakın. İşte buna doğduk. Buna doğduk. Burada olmalıyız. Bizim şehirde ne işimiz var? Bu güzellikler içinde olmalıyız. Bu chill. Bunun adı chill. Bunların hepsine isim koydum. Akşamları onlarla connect ettim. Çok tatlılar. Çok seviyorum. Burası İznik Gölü. Burada ne yazıyor? Ani derinleşen bölge, göl tabanında akıntı vardır. Dikkat, tehlikelidir diyor. Aman çocuklar, göle möle gireyim demeyin. Göl sakat. Ben bile girmem yani, hani çok iyi yüzme bilmeme rağmen. Ay, biraz şu sesleri dinleyelim.
Emma, Emma, Emma. Ay, ay küçük ayakkabı kokulu seni ye. Ve işte beklediğim günün en güzel saati, kahvaltı saati geldi. Darka sitesinin site binasında böyle bir yer var. Oradan kendimize kahvaltı söyledik. Portakal susuz ben böyle yerlerde yapamıyorum. Genelde İstanbul'da çok fazla portakal suyu içmiyorum. Çünkü sonra midemi yakabiliyor ama burada oksijenden, temiz havadan, güzellikten canım aşırı portakal suyu çekti. Güzel bir beyaz peynir, salatalık, domatesimi yedim. Bir tane kızarmış ekmeğimi yedim. Çok abartmıyorum biliyorsunuz. Dikkatliyim bu aralar. Sağlığıma, sıhhatime, sporumu yapmaya çalışıyorum. Hatta bisiklete de bindim gördüğünüz gibi. Hareket ediyorum. Mesela yürüyüşe çıktığımızda ben devamlı böyle jogging halindeyim. Yanında küçük küçük koşuyorum falan. Hiç tatile geldiğimde kendimi bırakmam. Ben tam tersi tatile gittiğimde daha az yerim, kilo veririm. İstanbul'a döndüğümde mesela off yaparım. Bir gün rahat yerim. Çünkü tatilde şişmeyi hiç sevmiyorum. Zayıf kalmayı seviyorum ve tatilde zayıflamayı seviyorum. O zaman kendimi çok daha iyi hissediyorum. Benim gibiler var mı? Çok merak ettim. Küçük bir köpek ASMR'ı. <laughs> Emma çok tatlı. Ve tabii ki buralarda sizin için bir makyaj reels'ı çekiyorum. Çok tatlı oldu. Yükledim kanala. Girip bakabilirsiniz sonucu nasıl olmuş. Çok tatlı oldu. Peki ben sizinle bu güzelliği paylaşmaz mıyım? No.
O nefis gün batımından sonra geldik. Ben kuğu diyorum ama tabii ki ördekleri besledik. Çok tatlılar. Bakın kimle karşılaşacağım şimdi. Geliyor, geliyor. <laughs> JK'ye çok benzemiyor mu ya? Aklımı kaçırdım. Jungkook oradaydı. Sonra arabamıza atladık. Sitenin içindeki site binasına gidip güzel bir akşam yemeği yiyelim dedik. Çünkü kurt gibi acıktık. Bütün gün koş, gez, bisiklet, yürü. Oradan oraya, oradan oraya. Çok iyi geldi. Çok tatlı bir yer bu arada, böyle ışıklar, yeşillikler, çimlere basmak istedim çok. Sonra akşam yaptım onu. Ama siz görmeyeceksiniz. Canım da biraz omega 3 çekti. O yüzden güzel bir çiftlik levreğini götüreceğim şimdi birazdan. O kadar çok soğan yedim ki ben hayatımda böyle çiğ soğan çok yemem. Yani bir 5-6 senedir kıtır kıtır yememişimdir resmen. Oturdum orada bir yarım soğanı kıtır kıtır yedim. Sen gel eve fenalık geçir. Sen kimsin hayatında soğan yemezsin? Oturdun yarım soğanı yedin Selin. Fenalık geçirdim. Böyle çok kötü oldum. Bütün gak gak guk guk gak gak soğanlar çıktı, ciğerler çıktı. Yani bir daha bitti benim için, uzun bir zaman soğan yemeyeceğim. Kredisini doldurdu <laughs> benim için. Soğan ama nefis bir yaprak ciğer yedik. Güzel bir yoğurtlu patlıcan mezesi. Bir de güzel omega 3'ümü aldım. Burada da böyle güzel sarımsaklı bir tereyağı var. Ekmeğin üstüne sürüp karabiber ektim onun üstüne, çok severim. Bunu da güzel güzel yedik. Çok da keyifli bir yerdi. Vallahi bayıldım buraya. Burada kalabilirim uzun bir süre. Geldi benimki. Ben balığı böyle görünce biraz canım üzülüyor yani ama yapacak bir şey yok artık, yiyeceğiz. Bu arada tabii ki küçük bir kedicik buldu beni. Balığımı onunla paylaştım. Aşağıda miyav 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 miyav. Derisini o yedi. Kılçıklarını, başını, kılçığını, bilmem nesini o yedi. Devamını ben götürdüm.
Bayağı lezzetliydi. Bu arada balık da elle yenir, kusura bakmayın. Dedikten sonra bastık, yine eve geldik. Buradan itibaren olan bölümü maalesef müziksiz koymak zorundayım. Sessiz koymak zorundayım. Çünkü müzik var arkada. Copyright claimlerden dolayı sonra YouTube videomu yayınlamıyor falan. Kırmızı dolarlar çıkıyor, bir şeyler oluyor. Burada benim çok çok sevdiğim bir bira var. Onu yapıyorum. Limon suyu koyarım gördüğünüz kadar. Sonra üstüne bol tuz ve üstüne bira. Etrafında da tajin denen bir baharat var. Meksika baharatı. O da lime kurusu, tuz ve onların Meksika biberinden oluşan bir böyle bir baharat karışımı. Maalesef burada yok. Ben çok denedim yapmayı ama bir daha deneyebilirim. Ahmet bundan içti ve dedi ki bundan sonraki içeceğim bu. Birayı ben artık sade içmiyorum dedi. Bayıldılar. Ve şimdi günün en güzel kısmıyla sizi baş başa bırakıyorum. Birazdan görüşürüz. Ve böyle tatlı geçen bir günün ardından ben artık yatıyorum. Sizi seviyorum. İyi geceler, iyi uykular. İyi geceler.